Yani hiç gelmez sanıyordum ama Defne memlekete dönmüş. Yani kariyerine Fransa'da devam etmek istiyordu.
Öyle mi? Adını duymuştum sanki.
Olabilir. Yani çok eski arkadaşım, çocukluk arkadaşım. Üniversite hariç tüm okulları birlikte okuduk.
Uzun bir süre.
Evet, liseden sonra Fransa'ya gitmişti. Yani tatiller harici görüşemiyorduk.
E artık kesin dönüş yaptığına göre görüşürsünüz.
Tabii tabii, hatta birlikte görüşürüz. Yani tanışmanızı çok istiyorum. Defne çok ilginç biridir, böyle neşeli, hayat dolu.
Neşeli, hayat dolu. İyiymiş.
Neyse, artık vedalaşalım değil mi?
E biraz önce vedalaşmadık mı?
Evet, ama o araya telefon girmeden önceydi. Aslında ben hiç gitmek istemiyorum. Gitmesem mi?
Hadi ama Ömer Bey, şirkette işler sizi bekler. Yani eve ekmek getireceksiniz. Ya Ömer hadi, halam bekliyor.
Gidiyorum ama kalbim burada kalacak, biliyorsun değil mi?
E zaten biraz daha gitmezsen mesai bitecek. Bak almayacaklar seni içeri.
Almasınlar. Yani sen benim gitmemi mi istiyorsun şimdi?
Ha, evet git dedim ama
Ama?
çabuk gel.
E, tamam ben kaçtım o zaman karıcığım.
Ömer.
Seni seviyorum.
Defne. Defne.
Sen böyle konuştukça
Evet.
ben çok utanıyorum.
Ben de karımı al al olmuş yanaklarından öpüyorum. Her şey o kadar güzel ki. Sen yanımdasın.
Ben de çok mutluyum.
Karım kollarımın arasında. Zehra, ben diyorum ki biz, yani sen ve ben daha fazla beklemesek.
Ver kızım ver. Ben katlarım.
Efendim?
Nasılsın?
İyiyim.
Ee, Zehra, ben çalışamıyorum.
Ne demek çalışamıyorum? Neden?
Seni özledim.
Gideli daha yarım saat oldu.
Evet, olabilir yani, ne var bunda, özledim. Tam da şu anda yanında olmak istiyorum. Yanımda ol istiyorum. Kollarımın arasında.
Zehra. Orada mısın?
Hı hı, buradayım.
E, konuşsana. Yani madem yüzünü göremiyorum, bari sesini duysam.
Ee, ben halamın odasındayım. Onun da çok selamı var.
Ha, anladım. Peki. Tamam. O zaman ben senin yerine de konuşurum. Cümlelerimizi ben kurarım. Ben seni çok özledim. Sen?
Ben de.
Zehra. Ben bütün gün nefesim kesilinceye kadar seni seviyorum demek istiyorum. Hatta sokağa çıkıp herkese seni sevdiğimi söylemek istiyorum. Peki sen? Zehra.
Ömer, devam edecek misin?
Zehra. Sen?
Bunları akşam gelince konuşuruz.
Hı. Akşam. Evet, akşam konuşuruz. Ben akşamı iple çekiyorum biliyor musun? Hatta dakikaları sayıyorum. Saniyeleri bile. Ama daha çok var. Ee, şey, ben halanı merak ettim. Nasıl oldu?
İyi, gayet iyi. Ayaklandı. Babamlara gidecekmiş.
Kalsın biraz daha, bırakma.
Yani söyledim ama onları da çok özlemiş. Sonra tekrar gelecek ama.
Tamam. Ben geleyim, götürürüm sizi.
Hayır hayır, hiç gerek yok. Can zaten hazır bekliyor. Kahvaltıdan sonra gideceğiz.
Çok selam söyle.
Söylerim. O da çok selam söylüyor.
Sağ olsun. Peki senin bana söyleyeceğin bir şey var mı?
Aa, yok.
Nasıl yok? Yani bana söyleyeceğin hiçbir şey yok mu? Bir kelime, bir cümle.
Sen söyledin ikimizin yerine.
Hmm, anladım. Demek sen de nefesin tükenene kadar beni sevdiğini söylemek istiyorsun. Sokağa çıkıp herkese beni sevdiğini söylemek istiyorsun, öyle mi?
Ömer.
Ve daha da önemlisi...
Ne?
Sen de benim gibi akşamı iple çekiyorsun.
Ömer.
Ee, tamam tamam karıcığım. Sustum.
Halam.
Tamam sevgilim. Konuşuruz. Kapatıyorum.
Hı hı.
Neden gelmedi ki hala? Mesajımı okumadı mı acaba? Seni odada bekliyorum. Kimseye burada olduğumu söyleme. E, okumuş.
Ömer ne oluyor?
E söyledim ya sana.
Söyledin mi? Neyi?
Evet, telefonda konuştuk ya. Seni çok özledim dedim. Dayanamayıp geldim.
Yani evdekilere bir merhaba deseydin en azından.
Ama onların yanında sana sıkı sıkı sarılıp seni çok sevdiğimi söyleyemezdim ki. Yani ben söylerdim de sen istemezdin. Kollarımdasın Zehra. Çok.
Zehra!
Halam.
Tamam, ben kapıyı kilitledim. Gitmem.
Ömer kapıyı kilitledin, kulaklarımız değil.
Zehra kızım!
Ben bir bakayım neye ihtiyacı var diye.
Tamam, bekleyeceğim.
Zehra!
Geliyorum hala. Buyur halacığım.
He kızım, her yerde temizlik var. E, abdestimi sizin banyoda alabilir miyim?
Ee, bizim banyoda... Hala banyoda bir sorun var. Ama hemen yan tarafında...
Tamam.
Ömer çıkabilirsin.
Gitti mi? Yani artık baş başayız.
Hı hı. Şimdilik.
Şimdilik.
Halam namaz kıldıktan sonra gidecekmiş. Ben de gideceğim onunla.
Tamam, ben bırakırım sizi.
Hayır hayır sen işlerine bak. Zaten bugün pek çalışamamışsın.
Tamam. Can götürür, ben de yolcu ederim.
Olur. Güzel olur.
Ama onun öncesinde karıma doya doya sarılmak istiyorum.
Halam her an gelebilir.
Peki.
Ee, salona geçelim mi?
Tamam. Sen git, ben elimi yüzümü yıkayıp gelirim.
Ömer gitmem lazım.
İstesem seni hiç bırakmam biliyorsun değil mi? Ve bunu istediğimi. Seni bırakmanın benim için ne kadar zor olduğunu.
Halam için.
Evet. Halan için bırakacağım.
Tamam mı? Gidebilir miyim?
Gidebilirsin.
Ellerin?
Böyle iyi sanki. Çözülmüyor. Hadi Zehra, hadi gel artık. Zehra? Ne oldu sana? Hiç iyi görünmüyorsun. Gel buraya. Şşş, tamam tamam.
Ömer. Ömer Jülide Hanım. Jülide Hanım'ı kaçırdılar.